Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle Çiftlik Bank'ın yeni uygulamaya koyduğu bir kuraldan bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi üzere Çiftlik Bank'ın Facebook sayfasını takip edenler biliyor olmaları lazım ki önceden duyurmuşlardı. Çünkü yakın zamanda klan girecek demişlerdi. Size bundan bahsetmek istiyorum bugün. Klan nedir? Nasıl kullanılır? Bu klanda nasıl para kazanılır? Yani para kazandırıyor mu yoksa öylesine mi giriyoruz gibisinden size bazı açıklamalar yapacağım. Öncelikle arkadaşlar bir şimdi klanın bazı klan sahiplerinin şeyine girelim. Şuradan tıklayalım klanımıza. Hababam var arkadaşlar. Birinci sırada Yusuf Özkan yöneticiliğinde 10 üye sayısı 10. Yani üyesi dolmuş. Artık buna giremezsiniz. Yani girseniz dahi Hababam katılım şartları, üzgünüm bu klan maksimum sayıya ulaşmış durumda gibisinden şeyler çıkıyor. Diriliş bu aynı şekilde bakın, yani şunu bahsedeyim. Her klana girmek için belli bir kuralları var, yani bir hizmet şartları var. Yani eğer bunları onaylıyorsanız klana katılabilirsiniz. Size şimdi ben göstereyim. Mesela Başkan Mehmet Ertuğrul Akpınar, Mert Ertuğrul Akpınar'ın klanına bakalım. Evet, klana katılmak için aşağıdaki şartları yerine getirmeniz gerekmektedir. 100 altın katılım ücreti. Yani 100 altın vereceksiniz arkadaşlar. Yani 100 lira. Klana 1000 puan olarak arttıracak. Yani bu klana puan kazandırıyor. Yani ondan sonra size bir şey daha göstereceğim. Birinci level veya üzeri yeni deposu olmalı. Yani yeni deponuz birinci level'ın üstünde olması lazım. Birinci level üzeri üretim deposuna sahip olmalısınız. Sonra bir saat içerisinde Karniola bal arısı isimli hayvanı en az 3 adet satın almış olmanız gerekli gibisinden bazı kuralları var. Her klanın tabii ki de kendine göre. Mesela burada Mustafa Kemal Atatürk adlı bir klan ismimiz. Tıklayalım. Klana katılmak için gereken 10.000 altın, yani 10.000 lira vereceksiniz arkadaşlar. 16. level ve üzeri yeni deposu olmanız gerekiyor. Ve 1 saat içerisinde Karniola hayvandan en az 4 satın almış olmanız gerekiyor. Üye sayısı 5 bu arada. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar herkesin bir klan şeyi var. Mesela çiftlik bank teste tıklayalım bir en altta. Bunun da 500 altın verecekmişsiniz katılmak için. Klana 5000 puan olarak aktarılacak. Birinci level veya Karniola bal arısı isimli hayvanı en az 33 adet satın olmanız gerekli. Mesela şimdi şuradan Karniola bal arısına bir bakalım. Hayvan pazarı, Karniola bal arısı şurada. Tıklayalım. Bir ne kadar ücreti var onu öğrenelim hep beraber. Tıkladık. Evet, 5000. 33 tane istiyor abimiz. 30 çarpı 5'ten 150, 160 bin liraya yakın para. Yani 160 bin liraya yatıracaksınız arkadaşlar. Neyse tekrardan konumuza dönelim biz.
Gördüğünüz gibi cennet var. Cennete tıklayalım bir. Onu da bakalım. 2000 altın katılım ücreti. Bakın bu biraz daha uygun bence yani. Cennet tabii ki de %2,5 bir de bonus veriyor. %2,5 bonus altın. Güzel yani bu arkadaşlar. Puan 139. Bakalım bir buna. 2000 altın katılım ücreti 2000 lira vereceksiniz. Birinci level ve üzeri yeni olsun. Birinci level ve üzeri üstü sahip olmalı. Son bir saat içerisinde Manisa tavuğu isimli. Manisa tavuğu 17 altın. 17 artı 17 çarpı 4'ten 68 lira yapıyor arkadaşlar. Toplamda 68 liraya bu klana katılabileceksiniz. Yani 2068 liraya katılacaksınız. Yani uygun 2,5 bonus veriyor bir de size. Bonus ne diyeceksiniz? Şurada bakın size göstereyim. Şuradan kurallardan göstereyim. Bakın. Mesela şuradan okuyun arkadaşlar siz. Yani şöyle. Gördüğünüz gibi. Birinci olan klan toplam, yani toplam puanının, yani toplam puan mesela 100.000 mi? 100.000'in %5'ini 5 ile %5'ini 20 kuruşla çarpacağız arkadaşlar. Mesela 100.000'in %5'i 5 bilmem ne işte yaklaşık 5000 liraya yakın bu klanda dağıtılacak gibisinden. Misal veriyorum. Siz böyle yani anlamışsınızdır umarım arkadaşlar. Durum bundan ibaret. Yakında gelecek olan bir şey yok. Yani Çiftlik Bank'ın gördüğünüz gibi klan bu demek. Yani klanda üyeler arası ortaklaşa oluyorsunuz. Mesela nasıl diyeyim size? Bir çiftlik düşünün. Yani bir çiftliğiniz var. Düşünün bir çiftliğim var. Çiftliğinize ortak arıyorsunuz. Yani derttaş, sırdaş gibisinden anlatabiliyor muyum? Yani onun gibi. Ama burada sadece para alışverişi açısından. Mesela klanınıza puan kazandıracaksınız. Mesela nasıl kazandıracaksınız şunu da söyleyeyim. Yem ambarı deposu yükselteceksiniz. Mesela 35 altın istiyor. 35 altın verdiniz mi? Bu sizin klanınıza 350 altın, 350 puan olaraktan 3500 müydü? Öyle bir şey olaraktan geçecek. Ondan sonra mesela ne aldınız? Bal arası değil de bir simental inek aldınız. Simental inek yaklaşık 1200 altın falan neyse. O 12.000 puan olaraktan geçecek. Ama bu klanınıza çok etki edecek. Mesela bakın Hababam adlı klanın şu an 47.789 puanı var. Yani bu birinci şu an. Bakın açık ara yani 16 fark var yani bu dirilişle arasında. Yaklaşık bir 100.000 mesela birinci klan oldu bittiği zaman 100.000'e geldiği zaman mesela diyorum ben ne zaman kapanacağını ben de bilmiyorum açıkçası. 100.000'e geldiği zaman nasıl diyeyim?
Bölüştürülecek işte paralar. Mesela 100 binin %5'i alınacak. 20 ile çarpılacak. 10 bin lira para yapacak. 10 bin lira bu 10 kişinin arasında biner lira olaraktan paylaştırılacak. Yani matematik bilen insan zaten bu hesabını iyi yapar. EBOB EKOK gibi durumlarda. İşte arkadaşlar yeni sistem bundan ibaret. Tabii ben bu oyunda yani daha yeniyim. Daha yatırımlarımı yeni yapacağım tabii ki de. Evet yani bu yani Konya taraflarında, yani ben Konyalıyım açıkçası. Konya taraflarında bir sürü oynayan var yani bu oyunu çok aşırı, ben arkadaşlarımdan duydum. Ben bilmiyordum yani bu oyunu. Bizim bu Konya tarafları, İç Anadolu bölgesi, yani bir sürü insan şu an Çiftlik Bank'a yönelmiş durumda. Hatta ben bir klan açacağım biraz sonra. Klanı açtıktan sonra klan kurmak da şuradan arkadaşlar tıklıyorsunuz. Mesela ben klan adını bile koymuştum para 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 diye. Ben altın yükleyeceğim birazdan. Hatta yüklüyorum. Yüklenmesini bekliyorum. Yüklediğim zaman tıklayacağım. Yani daha yüklenmedi. Yüklendiği zaman hemen şey yapacağım. Yani yaklaşık 3 haftadan beri oynuyorum arkadaşlar ben de. Bu uygulama görünce hoşuma gitti. Gördüğünüz gibi klanın adı para para olacak arkadaşlar. Katılırsanız sevinirim. Yani fazla da şart istemiyorum sizden. Ee, yani hep beraber kazanırız klanda. Yani ben de %2,5 oranında bonus vereceğim hepinize. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.